Orta parmağınız size ne anlatıyor? Çoğu insan farkında bile değil ama ellerimiz bizim aslında zihnimizin bir haritasıdır, bir yansımasıdır. Özellikle orta parmağımız bizim sadece fiziksel bir uzvumuz değil, bizim hem psikolojimizi hem de sağlığımızı yansıtır. Orta parmağımızın eğimli ve yamuk olması da bizde skolyoz olabileceğini gösterir. Aynı zamanda bu kişinin fazla bir sorumluluk psikolojisi yaşadığını da yansıtır. İşte tam bu yüzden orta parmağımızdaki eğiklik bizim omurilik sistemimizdeki bir problemden haber verir. Bir insanın orta parmağı sorumluluk bilincini, hayata karşı duruşunu ve aslında ruhunu yansıtır. Orta parmaktaki bir eğiklik de bu noktada aşırı bir sorumluluk altında olduğu ve hayatla sürekli bir inatlaşma ve mücadele içerisinde olduğunu gösterebilir. Burada asıl önemli olan konu kiminle ve neyle mücadele ettiğidir. İnsandan insana bu durum değişir. İşte tam olarak bu noktada El Feneri Psikolojik Danışmanlık Merkezi olarak sizi analiz edip sizin hakkınızda yönergelerde ve çıkarımlarda bulunduktan sonra size bir tedavi ve iyileşme süreci başlatıyoruz. Başlattığımız birçok terapi süreciyle danışanlarımızın ruh sağlığının daha iyi olmasına hizmet ettik. Siz de ellerinizdeki farklılıkların anlamlarını merak ederseniz analiz alabilirsiniz. Bu ve benzeri içerikler için sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.